Arkadaşlar hepinize merhaba.
<laughs> Esma. Ben giriş yapacaktım. Neden sen yapıyorsun?
Bir şey olmaz. Çünkü bugün resmen benim videom olacak. Çünkü bir tek ben eğleneceğim. Sen eğlenmeyeceksin Deniz.
Evet. Özür amaçlı şey yaptım.
Deniz bugün benim kölem arkadaşlar. Şimdi ilk başta ne oluyor be?
Arkadaşlar.
Neyse gel.
Arkadaşlar bu arada benim ayağım gitti de.
Buradan başlayalım.
Yani en son atlamıştım. Esma.
Deniz hadi boş konuşma.
Ha, ne alayım?
Mor böyle hoparlör gibi bir şey al.
Ne?
Hoparlör gibi bir şey var ya, onu al. Mor ama.
Tape V1 mi?
Ne?
Tape V1 mi en sondaki? Bence onu alayım.
Hayır, XDTB.
5000 altın Esma.
XDTB diyorum.
Bu daha güzel lütfen.
Tamam.
Tam 5000 aldım. Bakayım bu ne işe, bu ne?
Hiçbir şeye yaramıyor.
En azından bir müzik şeyleri çıkarıyor. Esma sen neden hala dans ediyorsun?
Ay unutmuşum.
<laughs> Araba çıkartmayacak mısın?
Şimdi al çıkardım be al.
Kızmana gerek yok.
Aa!
Nereye gidiyor?
Buraya. Neredesin be? Gel sakat çocuk.
Bakayım. Ne aldıracağım burada? Şeyden aldırsana sarı şemsiye. Ben aldım yine de.
Toplu raketten al 2 tane. Bundan sende vardı, bilerek kaldırıyorum.
Baloncu alacağım. Neyden?
Toplu raketten.
O bende varmış.
Deniz Nur. O zaman şu konfeti şeysinden hem var ya 50 altınlık. Ondan 8 tane al.
Ondan bende de var.
Deniz ondan istediğin kadar alabiliyorsun. Kıt değil.
Hayır, boya için sınıra ulaştın diyor. Hangisinden alayım? Mor uçurtma alayım mı?
Bir elmasın var mı?
Var. Aldım.
Tamam, bir al onu. Mor uçurtma da al.
Yok artık.
Bir de şemsiye al.
Şemsiyeyi aldım. Şundan bir tane daha alacağım.
Tamamdır.
Patlatayım mı?
Şimdi
Patlatayım mı? Senin uğruna Esma. Ha, senin uğruna.
evet, Deniz'in parasını yiyoruz bugün. Şimdi buna binelim.
Ben bununla gideceğim Esma. Bacağım acıyor. Azıcık spor yapayım.
Pet Shop'a git.
Hadi uçsana. Geliyorum.
Pet Shop'a gel.
Geliyorum.
Ay ben de gelsem daha iyiydi.
Ya kesme. Yeter artık be.
<laughs>
<laughs>
Yeter artık be.
Şu mavi kedi çok güzel.
Bak şu üçünü al. Bak şu üçünü al.
Nasıl alınıyor?
Bir de <laughs> şu üçünü al.
<laughs> Nasıl alınıyor bu arada? Nasıl alınıyor? Bende yok alınmış.
Ay bak. Kıt beyin. Pet yerine girip alıyorsun.
Ha tamam. Nasıl üçünü yani bir kediyi çıkarayım yani. Neylerde? Esma 4000 altın.
Turuncu gözlük. Sonra yeşil disco gözlüğü ve yıldızlı gözlük.
Yıl Esma yeşil gözlüğü aldım. Şöyle.
Deniz o değil.
Tam bir şey olmaz, sen yine de kabul et.
Nedenmiş su?
Ya başka ne istiyorsun ha?
Dur. O gözlüğün fiyatına bakacağım ona göre.
Fiyatına.
Deniz, benim istediğim kalın gözlüğü almak zorundasın. Bunu, bunu ve bunu. Bu üçü sende olacak. Ay en kötülerini aldım.
Nasıl bir şey o gözlük? Aldım, al 2000 altın. Sen bitir benim altınlarımı da.
Bir de bak şu arkadaki ortadaki var ya en üstte. Kedi.
Evet.
Onu al.
Allah belanı. Şu kediyi aldım, tamam.
Sonra şunu al.
O ne ya? Üf. Yeter mi bu kadar?
Yetmez. Gel.
Yapma. Al, aldım işte ya. Ne istiyorsun?
Deniz en kötü petler hangisinde ya?
En kötü petler şunda.
Hayır be, bunda güzelleri de var.
Esma benim zaten 23 tane pet podum var. Sen benden ne istiyorsun?
Yes, bunları açarsın sonra. Al bundan 3 tane.
Ne?
Ne? Deniz sen kıt mısın? Sen benim kölemsin ya.
<laughs>
Ay kıt değil.
Esma benim buradan kaç tane var haberin var mı?
Bana ne, bana ne, bana ne.
Tamam aldım. Yeter.
Gel şu başka. Burada işimiz kalmadı. Şimdi kuaförde sana makyaj yapan şeylerden yaptıracağım.
Hayır. Hayır. Yapamazsın. Yani.
Benim kölenim ya. Aa, bir giyinme yerine girsene. Kel yap ve fakir gibi giyin.
Ne?
Kel yap kendini ve fakir gibi giyin.
Üf. Al. Fakir. Nasıl giyineyim? Ah, nerede? Al. Bu güzel.
Hani oyunun rastgele attığı şeyler var ya. Hani altta döndürme işareti var bu kıyafeti kaydetin üstünde.
Hayır yok yok yok. Onu yapmayayım.
Ona tıkla, sonra herhangi bir şey versin.
No.
Sonra sen de onun ten rengini zenciye döndür.
Tamam. Al. Bana bakarsan göreceksin nasıl bir şey olduğunu. <laughs> Bir daha değiştireyim mi? Çok iğrenç oldu. Bir daha değiştireyim.
Bir daha değiştir. Bu çok karmaşık olmuş.
Tamam.
Ben biraz daha fakir görünmeni istiyorum.
Tamam.
Oh.
<laughs> Tamam mı?
Dur şimdi gel seni bir fotoğraf
Hayır. Çekemezsin.
çekebilirim.
Hayır.
Kölenim sonuçta.
Al çek.
Neredesin?
Al çek. Tamam.
Deniz yapma.
Dur.
Neredesin? Hemen şöyle yanına <laughs> gülücük koyalım. Sonra paylaşalım. Bu arada benim 17 takipçim olmuş burada.
Bakabilirim. Aferin. Benim 87 bin takipçim var. Üf ya gel. Nereye gidiyoruz şimdi?
Deniz bayıldım kombinine.
Üf, sus be.
Şimdi buraya gelelim.
Evet.
Ay çok olur ya.
XD Mer mi yoksa Lane mi?
X Demel.
E
Hani böyle şey var ya. 11 bin liralık. Hani böyle el uzatıyor fotoğraf çekilirken.
yapma.
Yapmayayım mı? Ama ben senin...
Ne olur. Ne olursun.
Sen benim kölem.
Neyse tamam, neyse anladım.
Oh sonunda. Neyse. Nereye?
Oo. Bundan 20 tane al.
Bende vardı birkaç tane alıyorum. Daha bir sürü alacağım. Aldım, yeter mi? Çok fazla aldım.
Yeter.
Tamam. İçeyim de bari boş boşuna şey olmasın. Nereye gidiyoruz?
Bu neye yarıyor? Neye yarıyor bu?
Süper güç veriyor.
Bir dakika deneyeceğim.
Dene.
Ay, 2 tane almışım aman. Bu neye yaradı şimdi? Aa, ben bunu eskiden robotun tepesine çıkmaya deniyordum.
Tamam.
Şimdi gelen Z. Ha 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 e ha ha. Ay aman tanrım. Deniz, sürpriz Z kutu var ya.
Ha.
5000'lik.
Evet.
Ondan 2 tane al.
Yapma.
Sonra çıkanları da giyebilirsin bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Çok çirkin de o yüzden. Ama sadece üstüne altına veya ayakkabı olarak çıkarsa onu değiştirebilirsin. Tipini falan değiştirme.
İkisinde de hiçbir şey çıkmadı. Birinde lamba, birinde koltuk çıktı.
O zaman bir tane daha alabilirsin.
Hayır yapma bak ne olursun. Yapma.
Al bakalım onu.
Allah belanı aldım.
Ne çıktı?
İğrenç bir şey çıktı. Böyle iki tarafta lamba. Yapma ne olursun. Bak çok az param kaldı.
Neyse tamam.
Çok az.
Yeter.
Çok çok.
Gel artık videoyu bitirelim. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bu arada ben size şurada bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar beni kuaföre getir. Ay, Esma gitsene.
Aa dur, ben seni kuaföre götürmeyi unuttum.
Ne? Ya. <laughs>
Dur. Makyaj yapan hangisiydi ya?
Ne? Makyaj yapan yok.
Var, şipşak makyaj spreyi diye geçiyor.
Tam o bende var.
Hem de su geçirmez. Ondan al.
Nerede o ya? Ha, baba. Ay ben neden bu kadar spastik duruyorum?
Tamam hadi içtim.
Gözlüğünü çıkar bakayım, gözlüğünü çıkar.
Ne oldu? <laughs>
Deniz lol bebeğe döndü. Deniz bir de şuradan neon pembe saç boyasını al.
Yapma.
Bu arada saç ziyan olacak. Herhangi bir ziyan olmasını istediğin saçı kullanabilirsin.
Ya. Zaten değiştirebiliyorum ya. Saçın rengini. Ay. Eski haline geri getirebiliyorum.
Tamam o zaman şey yap.
Nerede lan o?
Sıksana neonu.
Ya dur, bulmaya çalışıyoruz şurada. Nerede?
Bence iyi bir kölelik yaptırdım.
Aldım, yok.
Tamam o zaman bir tane daha al.
Dur. Arka...
Kullanmış olabilir misin yanlışlıkla?
Hayır. Esma ne olursun senin uğruna şerefe vereyim ama almayayım.
Neden ki paran kalmadı mı?
Evet. Param kalmadı.
Ne kadar paran kaldı ona göre.
Ya. Ya. 20 bin. 20.300 bilmem kaç. 20 yok pardon.
Al ben. 20 bin ne?
20, 23 binim mi ne kaldı ya?
Alacaksın.
17 binim kalacak. Bak yapma. Pardon. 19 binim kalacak.
Bin.
Yapma.
Ya Deniz bir şey olmaz al.
Yapma ne olur. Ya ben almıştım. Dur burada bir yerde olmalı. Dur dur. Buldum. Ha buldum.
Çabuk saçını neon pembe yap.
Al yaptım.
İyi, dur böyle de çekeyim fotoğrafını.
Yaz. Hayır. Bakmayacağım.
Deniz düzgün dur.
Al.
Deniz'e etiketliyorum.
Ne? Etiketleme. Ya etiketleme bari.
Tamam. Yok etiketleyemedim.
Bu ne ya? Abi.
Merak etme.
Kalp neden atıyorum ben?
Hadi bitirelim.
Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı.
Bitir.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Deniz'in kanalına abone oluyorsanız benimkine de abone olun. Çünkü onun videosu benimkileri de seversiniz.
Evet. Arkadaşlar Esma'nın kanalına asla abone olmayın. <laughs>
Deniz!
Tamam. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı ve yorum yazmayı
Videoya da abone olun.
unutmayın arkadaşlar.
Az önce videoya abone olun dedim.
Esma git bana ne.
Ben
Arkadaşlar <laughs> kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ben intihar ediyorum.